Herkese selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. on bir Ağustos Pazar günü akşam İzmir tahminlerini sizler için yorumlayacağım. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerimizde yayındadır. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Gelelim İzmir akşam yarışlarına. sekiz koşu bir tane altılımız var. Hemen yorumlayalım. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan oyunları başlayacak. Burada favorimiz bir numaralı Theater olacak. İbrahim Sefa Söğüt idaresinde. Rakibi üç numaralı Canım Selim Halit Gökçe ile ve on numara burada Queen of Yalıkavak Görkem Özçelik'le. Yani bir, üç, on diyorum bu yarış için. Gelelim ikinci koşu. Şart iki, iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz çimde start alacak. Son yarışını kazanırken buradaki en ciddi rakiplerini de geçen bir numaralı Ona Manis Bekir Mert Mırık'la banko diyoruz. Safkan son yarışını kazanırken buradaki rakiplerinden Whitman'i de geçmişti. Yani iki numaralı Safkan'ı geçmişti zaten. Dolayısıyla ben bir kez daha geçebileceğini düşünüyorum. Ona Manis kazanırken Windman beşinci olmuştu o yarışta. Dolayısıyla bir numara yedili plase oyunlar için tabii ki banko. Zaten birlikte koştukları son yarışını izlerseniz yeterli olur. Tek burada hani kafa karıştıran ilk start olmasına rağmen kaliteli bir orijiniyle üç numaralı Lost King benim daha çok kafamı karıştırdı. Yani bir iki üçten birini tek atmam gerekiyor. Bence bir numara daha mantıklı bankodur. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat on dokuzda başlıyor. iki yaşlı İngiliz taylarının Maiden bin dört yüz yarışı. Bu yarışta favorimiz iki numaralı Can Ayvalık Muhammed Mir Bilgin'le rakibi yedi numara Koban Nehri Mert Uyar'la, altı numara Kelin Nevzat Avcı, beş numara Kafkasya Beyleri burada diğer yazmayı düşündüğümüz safkan ve son olarak on numara Crazy Gold elli iki kilo İbrahim Sefa Söğüt'le. Özetle sıralama ilk ayakta iki yedi altı beş on. Dördüncü koşu handikap on dört bir yarış. üç yukarı İngilizler bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Bu koşuda favorimiz bir numaralı King Ramcho İbrahim Sefa Söğüt'te. Rakibi beş numara Balmumu Eren Aktu. Daha sonra on numara Leader of Simelis Nevzat Avcı ve sekiz numara Renter Power Renter Power Muhammed Mirbilgin. bir, beş, on ve sekiz. Beşinci koşu handikap on beş bir yarış. dört yukarı Araplar iki bin çimde start alıyorlar. Favorimiz üç numaralı Mir Kartalı Bekir Mert Mırık. Rakibi beş numara Editör burada ve altı numara Moğoloğlu Görkem Özçelik. Yine yedi numara Sufle Muhammed Mirbilgin ve sekiz numara Bariton diyorum. Sıralama üç, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde.
Altıncı koşu kısa vade altı bir yarış, dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkıyorlar. Bir numaralı Şeker Alhal üçlü üç yaptı ama bu sefer ilk defa çim piste çıkıyor. Nasıl koşacak merak ediyoruz tabii ki biz de. Daha önce iki yarış kazandığı Jockey Nevzat Avcı'yla yine favorimiz. Rakip olarak yedi numaralı Tarçın Kız Muhammed Mir Bilgin ve sekiz numaralı Cefer'im Serkan Yıldız aprantisiyle bir yedi sekiz şeklinde sıralama. Dördüncü ayağa da geçtik. Beşinci ayak üç yukarı İngilizler şart dört bin üç yüz çim. Burada da iki at ön plana çıktı. Bende üç numaralı Crazy Amazon ve yedi numaralı Lady North. Açıkçası aralarındaki altı kiloluk farktan dolayı ben yedi numaralı Lady North'u biraz daha ön planda tutuyorum ve sizlere Muhammed Mir Bilgin'le banko olarak öneriyorum. yedi numaralı Safkan elli dört kiloyla banko diyorum. sekizinci ve son koşu dört yukarı Araplar şart dört bin dört yüz kum. dört numaralı Şift Nefesi Muhammed Mir Bilgin'le favorim. üç numara Canım Babam Ali Can İnce. iki numara Anayurt burada diğer bir rakibi olacaktır Hüseyin Şimşek'le. Ve yedi numara son olarak da Gürobası Apranti Cem Altun. Sıralama dört üç iki yedi. Bu şekilde dört atla da son ayağa geçmiş oldu. Hızlı bir değerlendirme oldu. Umarım not alabilmişsinizdir. Yazamadıysanız videoyu geri sardırıp tekrardan izleyebilirsiniz zaten. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum. İstanbul, İzmir tahminlerimiz yayında. Hangisi daha sizin için uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Ben şahsen İstanbul tabii ki favorim her zaman. Ee, yine de ikisine de oynayacak bütçeniz varsa siz bilirsiniz tabii ki. Şimdilik herkese iyi pazarlar, bol şanslar diliyorum.